Kocasinan ilçesine bağlı Yemliha Mahallesi'nde de ortaya çıkan ekranda gördüğünüz muhtar sevgili seyirciler vatandaş adına konuştu. Yemliha Mahallesi muhtarı Ömer Topal ve üreticiler özellikle orada DSİ ve Sulama Birliği yetkililerinin duyarsızlığından yana dert yandı. Yemliha'da sulama kanallarının bakımsızlıktan dolayı patlaklarla birlikte ortaya bu görüntüleri çıkardığını ifade etti. Tarlalar adeta gölete dönüştü dedi ve aynı zamanda Sulama Birliği ile alakalı da yine tepkilerini dile getirdiler. Aynı durum geçen yılda yaşanmıştı. Yine tarlalar göl oldu, zarar gördü dedi Yemliha Mahallesi muhtarı Ömer Topal sevgili seyirciler. Sulama Birliği bakım yapılacak diyor kanallara ama ortada ses yok. DSİ'ye ulaşamıyoruz. Orada da muhatap bulamıyoruz. Kapalı sistem borulardaki patlaklar ne yazık ki tarlaları bu hale getirdi diyor ve geçen yıldan beri de bakım yapılmıyor diyerek yetkililere seslendi. Duyun artık sesimizi dedi. Yemlihalılar da bu yönde kanalların bakımsızlığından ortaya çıkan bu görüntülere, tarlaların göl olmasına tepkili sevgili seyirciler.